Merhaba sevgili dostlar, Rahmetin Kaynağı kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Kur'an-ı Kerim'in bize sunduğu hikmetli mesajlardan birini ele alacağız. Her gün Kur'an'dan bir ayeti inceleyerek onun hayatımıza nasıl yön verebileceğini anlamaya çalışıyoruz. Bugünkü ayetimiz Alak Sûresi'nin 4. ayeti. O, kalemle yazmayı öğretti. Bu ayet, insanlığın en büyük nimetlerinden biri olan bilgi ve öğrenme sürecine işaret ediyor. Kalem sadece bir yazı aracı değil, aynı zamanda bilgiyi aktaran, insanlık tarihini şekillendiren, nesilden nesile ilmi taşıyan bir vasıtadır. Allah insanlara bilgiyi öğretmek için kalemi ve yazıyı var etti. Bu ayet bize öğrenmenin, okumanın ve yazının ne kadar değerli olduğunu hatırlatıyor. Günümüzde bilgiye ulaşmak artık çok kolay. Kitaplar, internet, okullar, öğretmenler ve nice kaynaklarla bilgi sürekli önümüzde. Ancak burada önemli olan doğru bilgiye ulaşmak ve bu bilgiyi hayırlı bir şekilde kullanmaktır. Rabbimiz bizleri boşuna yaratmadı. Öğrenmemiz, düşünmemiz ve bilgiyi hayırlı yolda kullanmamız için akıl verdi. Bu ayeti günlük hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? Öncelikle okumayı ve öğrenmeyi bir alışkanlık haline getirmeliyiz. Günlük hayatın yoğunluğu içinde Kur'an'ı ve faydalı bilgileri okumaya vakit ayırmalıyız. Çocuklarımızı, kardeşlerimizi ve çevremizdekileri okumaya, araştırmaya teşvik etmeliyiz. Aynı zamanda öğrendiğimiz bilgiyi başkalarıyla paylaşmalı, faydalı ilmi yaymalıyız. Peygamber Efendimizin, Allah'ın selamı üzerine olsun, şu hadisini hatırlayalım. İlim öğrenmek her Müslüman erkek ve kadına farzdır. Bu hadis ayetle birlikte düşünüldüğünde bizlere açık bir mesaj veriyor. Okuyun, öğrenin, araştırın ve bilginizi artırın. Çünkü bilgi insanı karanlıktan aydınlığa çıkarır. Hak ile batılı ayırt etmeyi öğretir ve insanı güçlü kılar. Ayrıca kalemin önemine değinen bu ayet bizlere yazmanın da büyük bir nimet olduğunu gösteriyor. Düşüncelerimizi, öğrendiklerimizi yazıya dökmek, ilmi korumanın ve gelecek nesillere aktarmanın bir yoludur. Tarihte birçok büyük alim bilgilerini yazıyla bizlere ulaştırmıştır. Eğer onlar yazmasaydı, belki de birçok ilim kaybolup giderdi. Sonuç olarak o, kalemle yazmayı öğretti. Ayeti bizlere bilgiye değer vermemiz gerektiğini hatırlatıyor. Okumayı, öğrenmeyi, yazmayı ve bilgiyi paylaşmayı hayatımızın bir parçası haline getirmeliyiz. Kur'an'ın ilk inen emirlerinden biri oku idi. Şimdi ise Rabbimiz kalemi ve yazıyı hatırlatarak bizleri düşünmeye teşvik ediyor.
Bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, Rahmetin Kaynağı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.